Aa burada. Bana vuruyor. Bana vuruyor.
Çık çık çık. Ezgi çık önden.
Abi çekil önümden. Abi çekil önümden.
Dur bırak.
Bas abi, arkandayım hemen.
Allah!
Sadece çatıda mı o? Arada adam var.
At canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Oo.
Bir değişiklik olsun. Bıktım ya, bıktım. Ne geziyorsun daha burada ya?
Ezgi. Ay! Kaçın! Ha gördüm. Berat şurada. Oo, iki kişiler, iki kişiler. O o o o o o oğlum çık, beni blokluyor.
Al abi ya.
Kırmızı alan elle bırak değilse. Ben sana ne dedim?
Seni şom ağzına sokayım.
<laughs>
<laughs> Nerede adam?
Benim kill geldi.
Ben basıyorum.
Allah ben düştüm.
Bu tarafta olduğuna. Aa.
Aa ses aldım. Aa aşağıda da varmış, aşağıda da varmış.
Lan arka geldi.
Allah'ım ben neler görüyorum. Ben ne iyi, Allah iyi ki öldük. Allah şükür öldük ya.
Lan oyun niye gitti lan benden?
Trabzon'da hep bu dansı yaparlar. Evet yağmur. Özellikle off kesiminde. Ne oldu siz bir
Iy.
Of.
anda koptunuz geldiniz?
Bu elden sonra lan
Ne oldu?
yok bir şey.
Berat canım ne istiyor biliyor musun?
Ne istiyor?
Makarna istiyor.
Yapalım.
Üf.
Salçalı makarna.
Usta şey ustamız var burada.
Usta Mehmet.
Usta şif bu.
Öyle öyle.
Mehmet.
Özellikle bir anneanne dansı.
Mehmet'ten daha iyi makarna yapabileceğime inanıyorum.
Ee, göster ya hadi. Yedirmediniz mi?
Bak makarnasını bilmem ama Konya'daki yediğim etli ekmeklerin on kat daha güzelini yaptı kesin.
Orayı Berat yer, ben sola gideyim.
At bana bir tost yap, yağlı olsun.
Ne yarım ekmek paralı mı?
<laughs> Biz nereye indik?
Oğlum yeni bir şey çıksın da onu söyleseniz artık ya.
Ee,
Köyümüz oha ya.
e, oba bas.
Ya benim otizmim benim problemim. Ne yapacağım?
Aynen öyle ya. Her şeye saygılısınız, bize değil misiniz?
Yani her boka saygınız var, gerçekten bize yok yani.
Kardeşim benim her boka saygım yok.
O
Her boka saygım olsa Berat'a saygım olur.
Ya ben bok muyum cidden?
Allah Allah.
<laughs> Ha şapşal gel buraya.
Ya, ya yanımda adam var.
Üzerine basacağım. <laughs>
Bir sakatlık çıkacak.
Yanında adam var.
Daha kardeşim gelmem senin yanında adam var deyip ölüyorum habire.
Adam öldü.
<laughs>
Ha! <laughs> Adam gidiyor, adam gidiyor.
Nerede lan o?
Oy! Nerede at? Aa gördüm. Şuradan rushlıyorum.
İçeride. Gördüğünüz tabii.
Ya camdan atladım. Ora burada. T S T S K'yı vurduk.
Ezgi gelebilecek mi bacım?
Hepinizden nefret ediyorum.
Dışarıda köşede.
Adamı bitirdi ya.
Hmm, namussuz. Gel buraya şapşal.
Geldim oraya.
Adamın çipini alayım kaçayım da görsen.
Kupuni.
Bu arada Ezgi adam var burada.
Abi adamı nasıl vurduğunu izledim de yani Allah'a emanet gerçekten.
Kardeşim Thompson varken rahat rahat sıkıyorum. Aha.
Nerede abi tam olarak?
At kardeşim bu senin için. Arkadaşlar bak adam şurada bir tanesi. Diğer namussuz nerede bilmiyorum. Ama benim yeleğim yokmuş lan.
Ee, ben size gelebilir miyim? Gelemem ki ben size.
Bize başka bir yere git.
Dürbünün var mı, atayım mı?
Bende var vardır benim.
Kaç var?
Dört.
Altı vereyim. Sekiz var bende.
Olur. Olur ver.
Versene. Ama ben size gelebilirim.
Alsana.
Alsan.
Alsana.
Al canım. Nereden sıkıyorsun lan?
Orada bir köy var uzakta.
Aha gördüm Ezgi burada. Hala yeleğim yok.
İniyorum da temiz mi oralar, ne durumdadır?
Tezgahtar.
Sakin.
Arkadaşlar adamlar benim burada. Şöyle bir salak pusu yapacağım.
Ben de yanındayım Joan'a.
<laughs>
Ama sen yanıma gelirsen ses yaparsan
Yaparım tabii.
ben salak pusu yapamam ki.
Yaparım bilirsin.
Berat aşağı atlasana. Ne olacak bakayım.
Benim arkamdan ses geldi ama biraz.
Aa, at indi. At orada adam vardı lan. Tam indiğin yerde.
Ama yani şimdi mi söylenir bu?
Ama nereye ineceğini nereden bileyim ben?
İndim aşağı.
Neyse bir daha kaldırırsınız canım, işiniz ne?
Evet doğru kaldırılıyormuş.
Bu ne lan? <laughs> Bir yere girdim, iki tane altı x var.
At öcünü aldım kardeşim.
Helal olsun.
Helal olsun.
Enayi e, e, enayi, enayi pusu bir şey yaradı.
Aslansınız, kaplansınız, siz halledersiniz orayı.
Burada altı x var. Red dot bulabilir miyim artık? Allah da olur.
Bir yerde bir ses var ama lan. Oğlum.
Tezgah olma ihtimali yüksek.
Çok yüksek.
Bir kişi daha var zaten. Ya bir ace ver be kardeşim be. Bir ace ver be. Selamünaleyküm.
Nerede abi, şunu ben bir yiyeyim nom nom.
Git içeride. Ezgi'nin orada.
Gel işaretleyeyim.
<laughs>
Ha çıktı.
Hop belli etti kendini.
Bero gördün mü? Kamil'i.
Burada bir altı x daha var.
Önümde bir yerde.
Bana bomba attı bir yerden ama gör. Ha gördüm. Bero şurada. Oo iki kişiler, iki kişiler. Tek kişi değilmiş. Ulan ee, biz üç kişi vurmadık mı? Ben bana rushlıyorlar.
O başka biri miydi acaba?
At bana rushlıyorlar.
Lan bunda niye altı x takılı?
Beni alabilir misin bilmiyorum. Ben safe'im ama.
Ha, birini düşürdüm. Biri evin içinde şurada.
Tamam. At gel Joan'a.
Arkaya atladı gitti.
Gel gel, burada açı yok zaten.
Var var.
Gel buraya çabuk. Kimse yok gel, sis varken öp beni.
Öldü.
Bak bırakırım ha.
Bere oranın sarı işaretimin arkasına doğru gitti o.
Gel buraya öpeceğim. <laughs> Son saniyeye kadar bekledi, fark ettin mi?
Adam indi lan.
Ben bekledim de ben beklemedim.
Adam indi.
Ben indim ben ben ben. Oyuna arkandayım.
Buranın arkasında kaçtı camda.
Tam sıkamadı enayi.
Ben ben sıktım lan.
Ama nereye gitti bilmiyorum.
Sen bana niye sıktın ki abi?
Burada.
Yerde yerde burada.
Berat öldürdü.
Okey. Daha kim flash attı?
Nom nom.
Yayın var mı Berat, baksana bir. Ne var bunda silah? Bari avuk alalım ya.
At loot'unu yap canım.
sekiz x var burada, istiyor mu?
Çöktüm bile abi.
Var şu an.
Biz alanda mıyız?
Nerede bu?
Değiliz.
Şunu da yiyeyim.
Zıkkım yok. Bero iki dakika şuna bir benzin yükleyeyim.
Görevim var.
He. Aradan onu çıkarayım da. Geldim.
At hadi canım.
Ee, yelek lazım bana temiz.
Ya bende de yelek yok, gel gidelim.
Tamam abi. Şunda var mıydı lan? Bakmadım. Bir seviye yeleği varmış ya.
Merhaba.
Bizimkiler gitsin.
Mayneşe miyim lan ben? Benim kitim yok.
Aynen öyle.
Bende üç tane var.
Bende var veririm.
Bölüşürük.
Bir de bombem yok. Onun dışında var Allah'a şükür.
Molotof mavi alan var. Sis bombası var.
Şimdi Barat buradan Barat.
Bombe.
Barat dinliyor mu beni Barat?
Berat.
Hmm. Biliyorum.
Buradan düz gitmeyeceğiz. Burada çünkü bir pusu yeri var.
Biliyorum. Orayı biliyorum.
Burada bir tek siz biliyorsunuzdur. Gidebilirsin.
Yok lan abi de yiyoruz ya orada, o yüzden biliyoruz. Oraya girmedim o yüzden.
Neros'ta mı?
Ya, hep orada pusuya düşüyoruz.
Pusu değil, tezgah.
Tezgah.
Doğru. Laverni'ye gireyim mi? Laveni'ymiş. Laverni daha güzel ama sanki.
Lavene'de adam kaldırıyorlar şu anda.
Zülfü Laveni. Susturucu K N T var Berat.
Ne o ya? Dragunov kullanıyor.
Allah'ım enerji.
Oh be.
Sen S N T tutamazsın.
Araba, araba.
Yoldan gidiyor.
Bari bize geliyor.
İki kişi mi lan o?
Durmaz. At senin önünde.
Biliyorum da boğazını kırdım binasının penceresi yok.
Oh be.
Kesinlikle.
Tamir kiti var burada, alacağım.
Bana mümkünse mini falan bulsanız ya. S L R'nin Allah belasını versin. Koşmadan ha- hasar vuramıyor silah.
E ben dedim ya. O mu vurdu beni, arkadan mı vurdu lan?
Ha.
Arkadan vurdular arkadaşlar.
Aa.
O nasıl bir sisti Allah korusun.
<laughs> Kim attı lan?
Yedi. Aldım kafayı. Arkadaşlar birini, birini yedim.
Sağa kaçtı. Şuraya doğru kaçtı.
Dört kişiler onlar. Çatışmayın boş boşuna.
Biz de dört kişiyiz.
Ya düştü, kaldıracaklar manasında.
Arkadan da biz arada kalacağız ama. Arkada adama ben bakıyordum. Bunlar vurdu.
Yedi bir body.
Orası mı?
Düştü abi. Şu an iki nak var.
Yok, kaldırdılar birini.
Hala cam basma aşamasındalar.
Nerede lan onlar? Ya üç kişi aynı yerden piklemeyelim.
Gitti o zaman.
Onu da vurdum bir. Gırtlağından vurmuş olmam lazım.
Gene yere aldılar ya. Lan oğlum. Arka.
Arkadan sıkıyor.
At benim burası iyi. Biriniz buraya gelin.
Yanları falan diyor ki görüşümüzü koruyor.
Dur, araba var.
Araba.
Yine ses.
Aha araba geliyor.
Tamam onlar da drop'a gidecek. Orada birbirlerini yerler.
Çoktan ziyade millet bir alana gitme derdinde şu an.
Bize geliyorlar. Gelemiyorlar. Alan verdi.
Önümüz alan, önümüz alan. Mermi yoksa merminizi alın gidin.
Ama arkamız daha safe'tir ya.
Kale tarafından yiyeceğiz Onur abi.
Şurada araba var. Evet hadi sıkıştık biz. Arabayla gitmemiz lazım ya.
Burada da var. Abi şu.
Cover yapmamız lazım.
Benzini var baya.
Tamam, üç arabada gitsek iyi olur. Fark etmez.
Bero al bunu. Ben süremiyorum.
Arabaya gerek var mı? Ben buradan, bak buradan güzel oynanıyor benim buradan gel.
Sıkışırsak. A- Bir de tam o gittiğin yerde at adam var.
Ya bir yere gitmiyorum abi. Şu an alandayım ben.
Önümüze
Ben orayı kapa, ben de burayı kapayacağım.
Benim önüm arkam sağım solum kapalı şu an.
Kale tarafına dikkat edin. Kaleden vururlar
Aa, adam adam adam
Birini
sizi.
açıkta açıkta açıkta.
kaldırıyorlar.
Hatta açıkta.
Ya niye dikkati buraya çekiyoruz ki? Ne gerek var?
Gerek var.
Şu alanda zaten otuz kişiyiz. Bu da kaşınan ölür.
Solumuzda bir takım var, onu biliyorum, duydum.
Sis atılmış. Çatışılmış.
Droplarda bir takım var.
Kale çıkacak. Kalenin önünü kesebiliriz.
Orada birini çağırdılar. Adam kaldırdılar daha yeni.
Kale bence bizimle başka takımın arasına girecek.
Kale aradan kalacak ama buradan nehirden çıkarlarsa göremeyiz.
Şurada şurada şurada.
Orayı kesmemiz lazım.
Ezgi kendi önünü işaretledim, biliyorsun değil mi? Sezgin abi. Tamam onlar çıkacak şimdi, alan geliyor.
Olmaz yaptım ya. Şurada işte ya.
Köprüden çıkıyor. Köprüden çıkıyorlar.
Berat gösterme, Berat gösterme, sağdan da çıkacaklar Berat. Avantajımız var, verme avantajı.
Geliyorum.
Yukarıdan biri atladı. Şurada.
Gördüm onu.
İki kişi.
yedi bir. Vuramadım. Vuramadım. Yine vuramadım. Harikayım. Vuramıyorum. Mükemmelim.
Açımdan gitti artık. Alana girmeye çalışacak ama.
Şu, şu binadalar. Şu binadalar. Bunları yanımıza sokmamamız lazım.
Ben orada ata güveniyorum. Buradan ben bunları darlarım.
Buradaydı biri.
Lan oğlum tam duracak zamanı şey yaptı ya. Nameses.
O adam inan var lan. Yedirdim bir tane havadakini.
Adam çağırdılar dedim ya, o geliyor işte.
Vallahi tutamıyorum. Berat, Berat solda, Berat solda. yedi bir. Vurun şunu. Heh.
Bir tane daha yedi.
Ya be beraber sıkın. Bu adam kaçar diyecektim.
Berat gösterme. So- sola gösteriyorum Berat. Atın orası iyi bu arada. Biz atın oraya tık tık yapacağız mecbur. Bu arada nasıl ıskaladım ya. Gerçek bir kolsuz örneği. Avukla. Bero gel benimle.
Buradan önlerini tam kapatıyoruz.
Ben şuradan gene bir araba alacağım.
Al al bir araba.
Çek çek cover yaparız.
At sol tarafında arkanda bir takım olabilir mi?
Tamam bu öldü.
Yerde ikili geldi.
Tam bana asist geldi. Berat diğer arabayı da alsana.
Karşıdan sıkıyor, karşıdan sıkıyor. Çık geri.
Şurada bir yerde. yedi bir. yedi yer yemez düştü.
Burada bir arkadaş daha var. Burada. Can basacağım.
Bizim sağımız da var, daha bitmedi ha.
Diğer arabayı da almamız lazım.
İşaretimde arkadaşı var.
Yok, artık alamayız.
Kaldıracak yüksek ihtimal.
Aşağı atladı, aşağı atladı. Köprü altı. Nak bu. Arkadaş köprünün üstünde.
Burada arkadaşını kaldırıyor.
Atı vurdular.
Geldim.
Alan dışı kalacaklar. Darlayın, çıkamasınlar.
Tamam tamam tutuyorum burayı. Geliyor Berat geldi. Ezgi sim var mı?
Var.
Da, atlar at. Allah. İki takım kaldık herhalde. Yo. Evet iki takım kalmış olabilir. Yok iki, üç takımız.
Berat gidiyor abi. Berat'ı niye tutmadın?
Tutamadım. Dikkat etmedim.
<laughs> Ne yapıyor diyor mu?
Berat da söylemiyor ki. Berat da söylemiyor ki.
Berat sen niye tutuyorsun?
Berat kalktı gitti bence.
Yüksek ihtimal.
Bana deniyorlar.
Dur dur, enerji bırak biraz da, yeme hepsini.
Al attım.
Ha, benim arkadaki işaretim var. Turuncu işarette iki kişiydiler.
Ama bunun da yere kırık.
O Kamil'i indireceğim aşağı. Ezgi, Ezgi! Tam önüme geldin.
Abi
İkiye bir.
Sen niye yanımıza geliyorsun ki yani?
açıkta kaldım.
İkiye birsiniz.
İki taraftan da yiyordum. Can basmaya geldim. İşaretimin orada bir de onun şeyde bak turuncu araba da var.
At önündeki ağaca geçsene.
Turuncu araba.
O, heh, o sislediğin ağaca geç.
Arkadaşlar bir, bir sağda bir solda.
Ha-
O kadar.
İki. Tamam düştü.
Allah affetsin, bu nasıl sekiyor ya?
Ona <laughs> bir nak var.
Nerede adam?
Benim kill geldi.
Can basıyorum.
Allah ben düştüm.
Tam bir ve bir kalacak onlar.
Yok yok.
Aynı takım.
Aynen aynen.
Aynı mı?
Ben düştüm. Hoşça kalın.
Evet. At şey at, atman lazım. Sit at, ben seni kolluyorum. At, bunlar kolsuz.
At hadi. Yaparsın.
Ah be.
Kötü pozisyondayım, yapacak hiçbir şey yok.
Ezgi var ya, adamın tam kafayı nişan aldım, ölüme geldim biliyor musun şeyde sıkarken.
Abi iki taraflı sıkıyordu. Bir turuncu arabanın orada bir kişi vardı. Bir de karşımda iki kişi vardı. İkisi de bana sıkıyordu.
Sağlık olsun.
Üç kişi de hatta total. Can basmaya kaçtım geri.
Sen dedin ki hasara bak vurdun benim. Neyse YouTube'a video çıktı.
Ben o turuncu işaretli birini düşürdüm. Diğerini alabilseydik siz arkaya kaçtınız ya full. Onu düşüremedim.
Yani öldüm geldim gene Berat.
Ben arkadaşlarım kaldı.